Takip et. Takip et biri. Yer hazır. Yer hazır. Şim. Şim. Vur. Undi oynuyorlar. Hemen birliğe koşsana. Birliği mali sağlam vur bire. Bir on kaç hemen bire vur. Minik tek. Bana geldi. Bire vur. Arka C C geç.
Dön Mortet, Mortet.
C C geç ölme. C C geç.
Tamam C C geç.
C C geç. Dön şimdi hemen dik C C geç. Salma C C. Subtitle C C vur. Emre çekmene gerek yok abi. Tekini aldım. Emre çekmene gerek yok. Salma. Aynı yere kaçıyorsun. Salma. Dester Magenda hazır. At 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 Magenda arkasına Eko vur.
Tel lazım.
At Magenda arkasına Eko vur. Eko vur. Tara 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 tara. Hemen bire vur.
Bile vur, bile vur, bile vur.
Billy Mayıs abi dön arkana. Dön arkana bire vur. Tekini aldım ben.
Orada C C C solunuzda solunuzda.
C C döndüm bir anda. C C dön. C C dön. C C bir abi. Toriye Toriye. Bilik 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 bilik. Tamam gel üzerime Z vur.
Dön, bırakın, bırakır,
Hepsini dur attım.
Yer hazır şim.
bırakır, bırakır.
Vur dek ortaya. Ekolarını vur tara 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 tara. Tara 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 isim ver.
Bunda bak, bunda bak, Mortet, Mortet.
Evet isim ver isim ver. Dester bende hazır.
Ön üstüne bırakın, bırakın.
Hazır. At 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 üzerime kaz Z vur. At üzerime kaz Z vur. Z vur tara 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 tara.
Gergo, Gero, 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 Gero.
Aldım o kadar tara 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 tara.
Vur Gero'ya, Jubile'ye dön, dön Jubile'ye.
Yere iki biraz şim. Dön vur. Dön vur tara. Tara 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 tara.
Dön bile vur, dön bile vur, dön bile vur.
Üzeri tam rezildim sıkıntı yok. Hemen bire tek attım. Bire tek atmayısın.
Bayda vuruyor.
Tamam bire tek atmayısın. Rezildim ben. Bire vur.
Vur Gero'ya, vur Gero, Gero, Gero.
Hemen dön dek ortadaki meşhur. Bire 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 geç. Dester magenda hazır. At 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 ekolarını hazır. Bıraksın tara. Bıraksın tara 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 tara. Tekini aldım ben tara. Hemen dik bile vur. Biliyor beni. Biliyor, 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 biliyor. Saf tatlı korkma. Kürünü at Emre. Biliyor Okan git. Bilidem, devam, bilidem. Sıkı. Abi dön arkaya dön.
Tamam desin ben de hazır.
Arkaya dön abi tekrardan.
At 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 at, at at. Mecbur.
Tamam öldü öldü mecbur, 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 mecbur.
Sıkımdı, sıkımdı, sıkımdı.
Mecbur. Salın meci. Bilik attı, bilik attı yere koş.
Bir link attı. İçine kürpesle vur, içine kürpesle
Vapur Reze'de oynuyorum.
Kül piyes de vur, kül piyes de vur.
vur.
Tekrar subside, subside, subside.
Destekler bende hazır.
Sıkıntı yok.
Resim bende hazır. At mecbur, at mecbur, at mecbur.
Emre git sen, Emre git sen, Emre git sen, Emre git, Emre git, Emre git. Git, git, git vur bırakma.
Hazır.
Mecbur patlayacak.
Malis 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 patladı vur.
Malisti bırakma. Tekini aldım ben. Kürat oraya, kürat oraya tekini aldım. Bilikim varsa kullanırsın abi. Bir o kadar çevirdim. Oyna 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 bırakma.
Tahsin içine saf atıyor.
Malis bırakın bırakın bırakma.
Kür, kür abi.
Abi bilik at, bilik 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 bilik. Düz koş.
Sıkım yedi ölecek bu. Son bir kill attı.
Tamam bire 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 tek tek. Ekoların hazır abi şimdi uzak dur, uzak dur.
Malis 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 seni düşürdüm Malis.
Salma bire tamam salma. Bire vurdum bir anda.
Aldım oka.
Aldım o kadar bire vurdum. Ben de bire vurdum. Bire vurdun, bire vurdun, bire vurdun.
Destekler bende hazır.
At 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 ekoların hazır vur.
At mecbur, at mecbur.
Vur eko vur tara mece vur. Ekor mece vur. Ekor mece vur. Mece vur. Mece vur salma. Saf tatlı korkma.
Malis'i bir daha atamadım kür.
Hemen arkandaki bile tek at. İptal. Dön arkandaki bile malis sağlam vur bile.
Bilinci var mı için?
Sağlam vur bırakma.
Yok yok mecbur kalmadı. Şey mecbur kalmadı.
Bile tek at mece koş. Dön mece.
Hemen yanında, hemen yanında, hemen yanında.
Dön mece mece mece. Süperle bırakma.
Bir daha Malis'i bırakma Malis Malis.
Süperle. Tek öldü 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 öldü. Torda bırakma öldü öldü öldü.
Yere vur, yere vur. Kür geldi, kür geldi.
Öldü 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 öldü.
Tam ice çok güzel ice.
Birli vur.
Sembolsüz
Kaldı kaldı kaldı.
Parazit.
olan, sembolsüz olan.
Yok yok.
Bırak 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 bırak. Spy vursun ya önemli değil. Biraz daha ileri gidelim gel.
Oğlum ben kilitledim de. <laughs>
Yere iki. Yere bir hazır. Şimdi vur dek bir yapış. Vur bir yapış. Vur bir yapış. Sapsatli.
Direkt Mage'ye koştum hazır.
Bir yapış. Dester magende hazır. Salma biri. Salma biri.
Malis.
Salma biri hazır. At at at. At biri vur.
Aldım oka.
Aldım o kadar biri vur. Ölme L B canım ölme. Ölme ölme bırakma bırakma. Biri bırakma. Biri bırakma. Salma biri. Salma. L B bir tek salma biri. Salma biri.
Düşürdüm önü, düşürdüm önü,
Atamadım tor.
Tekrar malist bırakma.
düşürdüm.
Bırakma.
Atamıyorum ben atamıyorum. Kit yedi kit yedi.
Bırakma.
Kilitledi, kilitledi, kilitledi.
Paris Messi bırak. Paris Messi bırakma. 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 Birlik at deme çek kakı presi.
Bana.
Biliyor. Tamam biliyor beni. Biliyor beni. Emre ölecek.
Emre, Emre yok, Emre yok.
Ölmedi tek.
Aldım aldım aldım. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Saf salma. Salma.
Desin ben de hazır.
Salma. Dikkat.
Topla topla dikkat et.
Yere iki. Yere bir gelişin hazır. Dön vur torlu sağlam vur.
Sağlam vur aldım o kadar. Z tara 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 tara.
Kör atacağım.
Hemen solda soldaki sol.
Kör kör kör.
Tamam iptal at kendini geri.
Mage kafa deser ben de hazır.
Destler magende hazır at
Görüyoruz.
At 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 tek yedi.
at at. Tamam at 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 at. Hemen de ortadaki birliğe vur. Ortadaki birliği, ortadaki birliğe vur benim de.
Tor dikkat, tor dikkat.
Bir aldım o kadar birliğe vur. Emre Tekin aldım birliğe vur. Salma birliği. Hemen dön yeni bire vur. Mayıs sağlam vur. Sağlam vur bire. Hemen ortadaki kür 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 küre vur. Kür küre vur. Torlu sağlam vur. Bırakma. Top side'de Mage sarsan Okan. Tamam öldü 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 öldü.
Tamam gidelim. Diğerine vur, diğer prese vur, diğer prese vur.
D B S git, D B S git.
Malis tutuyorum Mece.
İçine zaten. İçine içine içine.
Evet vur bırakma bırakma vur.
Malis'te, Malis'te.
Bırakma. Dikkat. Yere iki.
Aldım Okan.
Yere bir hazır. Şimdi dön vur torlu.
Kür.
Aldım Okan sağlam vur. En soldaki birliğe vur. Birliği birliği birliğe vur. Mayıs sağlam vur.
Tekin aldım Okan.
Resim bende hazır.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Tamam.
Hemen arkadaki birliği arkadaki arkadaki birliğe vur. Vur.
Malis tutuyorum Mece.
Yakup çekme Yakup çekme. Emre helal atsana.
Emre git. Destek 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 yok.
Hemen dön soldaki Emre üstüne hazır. Vur.
Destek yok.
Vur.
Destek yok.
Vur vur tara. Var varıyor tara. Varıyor tara.
Körler rahat oyna, körler
Varıyor tara.
Link yedi.
rahat.
Bire vur. Bire vur.
Körler rahat oyna. Bırakma, salma.
Hemen dön yeni bire vur.
D B staff'tayım.
Mage bir link attı, Mage bir link attı.
Dön yeni bire vur.
D B staff'tayım.
Yeni bire vur. Yeni bire vur.
seksen aç, seksen aç, staff blink atalım. seksen aç staff.
Ka at kendini geri, at kendini geri, at kendini geri, at kendini geri, at kendini geri.
Rastla dur, rastla dur.
Hemen bire yapış. Bir iki üç. Bir iki
Evet.
Evet.
iki, bir iki bir hazır. At vur.
Malis'te.
Paris Paris tek yer, tek yer, tek yer.
Arkanızda, arkanızda.
Arkam içimizde kaldı ki salma.
Geldi kürüm.
Salma, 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 salma. Biri salma, stop atıyor hala. Ya evet, vursana da dostlar biri.
Staff'ta olan adam.
Salma, salma. Yakup sana doğru geliyorum.
Malis'te bir daha, Malis'te bir daha.
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Geldim, sıkıntı yok. Attım tekini, ben tutuyorum seni. Siz o Emre oynat oraya. Emre oynat oraya tut. Tek subside attım buraya bir tane.
Cooldown Malis'im cooldown.
İlk subside bana vuracaklar bu arada.
Rock sistemi yedi, bırakma.
Dikkat.
Kür kür.
Dikkat. Kür. Yere iki yere hazır.
Hazır.
Şimdi vur.
Malis.
Vur ilk oraya, vur ilk oraya, vur ilk oraya. Yık.
Patladı patladı, hepsi öldü, hepsi öldü.
Evet, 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 D B staff'tayım, D B staff'tayım.
Tamam, me tamam, Mage'ine vur artık. Mage'ine vur. Nerede lan Mage nerede?
D B de öldü,
D B S öldü,
Mage, arka
hepsi öldü.
öldü öldü.
D B S kaldı sadece.
At kendini iki adım geri. Ekolarını iki. Gözün birde. Tara varıyor tara. Varıyor tara. Yere iki. Varıyor tara. Yere bir hazır. Şimdi vur sonra bir yapış. Vur sonra bir yapış. Vur bir yapış.
Malis kür.
Salma biri. Salma biri. Sıkıntı yok. Salma.
Aldım onu.
Salma. Salma biri. Salma biri. Subside'li salma. Salma.
Evet, des geldi bana.
Salma. Korkma. Subside'li salma biri. Hemen Mage soluna.
Meclis da ben.
Mage dön soluna. Dön soluna Mage'e.
Destler at, destler at, destler at, destler at.
At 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 parizması tek yer. Tek yer. Tek yer. Tek yer.
Malis tek yap,
Sal beni, sal beni,
Sıkıntı yok.
patlat patladı vur.
sal beni, sal beni, sal beni.
Subside'li o önde vuran. Önde vuran subside'li.
Kapat, harikasın.
Destler bende at at at.
İçindeki presse vur.
At at at.
Yakup
Mage yapışı aldım
Yok dolmadı, dolmadı,
Belat, Yakup Belat, Yakup Belat.
oka.
dolmadı.
Sıkıntı yok. Tamam. Dön Yakup'un arkasına koş.
Bastım, bastım Malis Mage.
Yakup'un arkasına. Yakup'un arkasına vursana. Yakup'un arkasına vur. Yakup'un arkasına kolun hazır.
En önden bırakır, bırakır.
Şimdi vur. Vur. Hemen bire geç. Bire geç. Bire geç. Bire geç. Bire bire geç. Bire geç. Yakup geri dön.
Desteniz ben, desteniz de hazır.
Sağ biri.
At destene gitmeyeceğim Malis'te.
On
Solda,
Subside'li onlar.
var.
solda, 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 solda.
Ben tutacağım Emre oynat. Oynat tutacağım ben.
Tamam, tamam. R'deyim buffer'a. Sab atarsın.
Saplı onlar zaten bu arada.
Kür, kür, eko uzak.
on K çevirdim.
Mage ölecek, mage ölecek.
Ölecek, ölecek. Çok uzağım öldü.
Öldü.
Öldü mü?
Sıkıntı yok, öldü.
Sembolsüz olan.
Sembol.
Sembol solo. Yere iki hazır.
Sembolsüz olan.
Şimdi vur.
Aldım Okan, patladı.
Birle, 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 birle.
Varıyorlar ölse D B'ye vurma.
Düşürdüm elini, düşürdüm elini.
Tamam birliğe vur. Birliğe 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 vur.
Bezledi, bezledi.
Yok, staff'tayım, staff'tayım.
Tamam birliğe vur. Birliğe vur. Destler bende hazır. Salma birliği.
Okan tükürünü aldım.
At at at. At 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 vur bile. At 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 vur bile.
Malis'te bir daha.
Salma. Salma salma salma. Malis sağlam vur.
Aldım Okan.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Atelas yok, onu aldım.
Salma salma aldım on K salma. Hemen dön bir anda birliğe vur. Dön bir anda birliğe vur. Destler Yakup hazır.
Ben de Emre.
Yakup.
Kür ters, seri kür.
At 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 arkasına vur. At arkasına vur. At arkasına vur.
Seri kür.
Tekin aldım Okan.
Seri kür.
Alam atamıyorum bu arada. Uzaktasın Yakup'un.
Bir daha bir daha kürünü al, alamıyorum.
Arkasına vursana. Birliğe vur, birliğe vur.
Tara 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 tara. Te
Mortez.
Aldım kürünü yok.
tekini aldım ben.
Vur Mortez'de. Undeba, Undeba.
Küre koşuyorum Mortez, aldım.
Salma. Varıyor ver. Evet evet devam et. Varıyor devam.
Vurun deba.
Hemen birliğe dön.
Niyetini bir anda blink var.
Dönün bir tek atım hadi sağlam vur bile.
Devre yok, Yavrum Malis'te.
Sağlam vur bile. Yürü önüne yürü önüne yürü önüne yürü
Kör geldi.
seksen.
yürü. Kör verdi at kendini geri. seksen ver bekle. Bilin kaçacağız kal.
Yok yok on saniye, on saniye.
Bir linki var
Tamam bekle.
Hazır geldi.
şu an. Bir linki var şu
Geldi.
Kal bekle yere iki.
an tatlı.
Kal bekle.
Bekliyorum o zaman.
Z vur yere iki. Yere bir şim.
Ketim, ketim, ketim.
De vur.
Dikkat.
Aldım o vur. Hemen dön yeni bire vur. Yeni bire vur.
Aldım Okan.
Git dedi birle.
Bir takip et. Bir takip et yeni bire vur. Undeba. Aldım o vur.
Dört varıyorlar ölmeyiz.
Sağlam vur. Sağlam vur bırakma.
Bana des geldi. Sıkıntı yok. Testere yok.
Hemen direkt sağındaki bire git vur. Git bire vur. Git bire vur. Git bire vur. Paraziti bırakma. Hemen dön arkandaki Undeba.
Desteniz bende hazır, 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 hazır.
Undeba vur.
Hazır.
Undeva. Destlerimi de hazır.
At desini yürü önüne.
At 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 vur.
Kimleri Malis'te. Sağında sağında.
Subtitle'lı. Emre tek. C S K atıyorlar dikkat.
Malis'ten vurun.
Aldım o K. Yakup Blink.
Ya, Yakup kür, Yakup kür.
bin dokuz yüz yirmi. Blink atarsın girse.
Tekin aldı.
bin dokuz yüz yirmi. Tek.
Sab atarsın.
Mage ölüyor. Blink attı.
Salma. Hemen ortaki ortaki bir at kendini geri seksen ver. Kalıpça seksen ver aldım o K.
Kür.
seksen ver.
Staff oynuyor, staff oynuyor. Dikkat et, staff oynuyor, dikkat et.
Tekini aldım ben senin. Alav atamıyorum atamıyorum dikkat.
Yok sorun
Tekini attım.
Yakup tek, Yakup tek.
yok sorun yok. Ölmem
Bırakına vursana gel üstüne
Destler
ölmem ölmem
bırakına vur.
Yakup hazır.
rahat olun.
At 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 ekolunu vur sana. At at eko vur.
seksen dört değdi mi Yakup seksen?
At bırakına vur.
Kürünü aldım.
Tara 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 seksendeyim.
Yok değmedi.
Tamam kal bekle kal bekle kal içi bekle. Kal içi bekle. Hemen seksen D B vur. D B vur. bir iki üç. Yakup içimize kal. bir iki iki.
Evet evet.
Evet evet.
bir iki bir hazır. At vur. At vur.
Stafflı stafflı.
At vur. Paris tek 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 gel.
Malis'te Malis'te Malis'te.
Tek yer tek yer tek yer bırakma. Hemen D B D B bili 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 bili.
Neyse solda.
Bili
Sağdaki sağdaki.
R'deyim R'deyim R'deyim.
bili bili. Bili bırakma. Bırakma birliği. Yere iki yere hazır.
Staff'tayım staff'tayım. Emre salma beni.
Şimdi vur.
Patlattım patlattım.
Vur.
Geldi.
Emre salma beni.
beşte beş öldü galiba.
Vur bırakma bırakma bırakma.
Hayır hayır.
Ezledi lan bu arada sanki.
Lan biri salma salma biri salma biri.
Vur vur vur.
Salma biri salma. Destler Destler ben de aldım
Bendeler bendeler.
Ben söylüyorum ben sorun yok.
yaptık ne? Hemen ortak bire dön. Ortak bire dön. Dön ortak birliğe. Destler aklı atlı tek olanı vurdu ortaya doğru sağlam vur.
Kür.
Tamam hemen bire geç. Hemen bire geç. Hemen bire geç. Bire geç. Bire, bire geç. Bire geç Mayıs sağlam vur.
Siktim.
Salma biri subside onlar salma. Salma.
Kür.
Salma. Salma. Hemen aldım o kadar salma. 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 Subside onlar salma. Hemen yakın presse vur.
Bıraktı öldü bıraktı öldü.
Yere iki.
Desim ben de hazır.
Hazır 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 hazır.
At
Körler rahat oyna körler.
At at at.
Malis oyna, Malis,
vurmayacak, at vurmayacak.
Atmayıcı vur.
Körler.
Malis, Malis patladı, Malis
Atmayıcı vur. Tamam
D B
patladı.
öldü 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 öldü.
staff'tayım D B staff'tayım.
Ölecek ölecek ölecek. Patlayacak öldü öldü öldü.
D B staff'tayım ölecek ölecek. D B yanında.
Kalkmıyor, kalkmıyor, kalkmıyor.
Öldü ya.
Eee ölmez.
Yere tam bırak bırak bırak. Birliğe birliğe vur. Parazitli.
Ben mage'deyim, Desim ben de hazır.
Mayıs sağlam vur. Hazır. At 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 torlu sağlam vur.
Atmayacak, atmayacak.
Torlu. Eko vursan içi. Eko eko eko.
Malis meç, Malis meç. Bırakma, kaçık, kaçık.
Eko vur eko vur eko vur eko vur. Aldım tekini. Hemen de kişi birliğe vur. Birliğe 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 vursana.
Minik tek.
Birliğe tek at. Birliğe tek at. Leblebi tek.
Leblebi bin dokuz yüz yirmi.
Tamam toplum kay iptal. Her şey iptal gel geri.
Tor dikkat, tor dikkat.
Aldım o kadar dikkat.
Kür her lazım.
Kalkanı takıyorsun hemen.
Öndeler.
Hemen döndün bire vurdun. Hemen döndün bire vurdun benimle. Bire vur. Bire vur salma biri.
İkinci kür Yakup.
Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri.
Bir soru yok beni kovalıyorlar kanka.
Dön arkana ekoların hazır. Vur arkana ekolu üzerime doğru torlu. Üzerime eko vur. Eko vur. Hemen de arkaya pres ver Okan.
Bana müsait
Okan pres ver.
Açacağım kanka bendeler.
Subside onlar.
D B'sine vur, D B'sine vur, D B'sine vur.
Kürünü attım benden.
Mage hemen yanında. Dön mage'ine, dön mage'ine, dön mage'ine.
Meciye vur.
Dön dön dön, bırakma, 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 bırakma.
Sıkıntı yok.
Blink attı.
Hemen de kortek bire vur. Bire vur benimle bire vur. Ekoların hazır.
Eko alıyor leblebi.
Maris Paris Messi bırakma.
Kür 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 kür.
Paris Messi ekoların hazır. Kör mü hazır? Sağlı vur.
Evet, kör, kör, kör.
At kalkanını tak çık. Kalkanını tak çık. Kalkanını tak çık çık. Dikkat aldım onu. Ölme lan. Aldım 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 aldım.
At çık at çık at çık.
Target bende ya.
Çık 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 sıkıntı yok. Ben de önde kaldım. Geri kaçtım.
Çok güzel ölmediniz. Al.
Dön varıyor, Marchet, Marchet.
Dön arkana Z vur. Z vur.
Sağ bir link var mı Ece?
Var.
seksen ver. seksen ver bekle.
Hunde bak, Hunde bak, Hunde bak şimdi.
Z vur.
Yok yok seksen yok sağda.
bir iki üç. Bekle bekle. Aldım onu. Bekle bir iki iki. bir iki bir hazır. At vur.
Malis.
At vur. Paris Messi tek yer. Tek yer. Tek yer. Öldü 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 öldü.
Yakup kür.
D B vur.
Z'de, Z'de.
Emboy.
Birli bak.
Siktim yedi.
Birli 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 birli. Ona göre birli bak birli. Birli yere iki yere hazır. Şimdi vur yık orayı yık orayı. Yık orayı yık yık yık.
Aldım onu.
Bırakma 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 bırak. Birli bırakma bırakma birli bırakma.
Niye ölmüyor lan bunlar?
Dibindeyim dibindeyim stattayım stattayım.
Bırak ben de anlamadım ki. Salma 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 salma. Leblebi tek salma. Salma bırak.
Tamam
Öldü öldü öldü.
Bırak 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 bırak.
öldü öldü.
<clears throat>